Campos arabaya bak.
Bayağı uzaklaştık.
Ee, oi merhaba demek. Ee,
Günaydın arkadaşlar.
Faço sword play.
Bugün e, yine aynı evde uyandım. Üçüncü gün bugün.
Sword play.
E, Bruna ile beraber Bahia'ya gideceğiz.
Luta com espada. Eu sou uma excelente guerreira, inclusive.
E, uzun bir yol bizi bekliyor. Yaklaşık iki bin iki bin beş yüz kilometrelik bir yol.
É muito massa, porque os machos sempre acham que sou fraca, que vai me bater,
E, biraz tehlikeli. O yüzden çok fazla video çekemeyebilirim yolda. Yani kameramı dışarı çıkartmak tehlikeli aslında. Bize bir şey olacağından değil de eşyalar çalınabilir, gasp edilebilir. O yüzden bakalım nasıl geçecek.
Bom dia.
Heyecanlıyım. İlk defa tehlikeli bir ülkede otostop çekiyor olacağım. Bu evden de ayrılıyorum bu arada. Bu çılgın insanlardan. Bunlar da zaten e, Sao Paulo'ya gidecekler. Burası boşalıyor yani.
Não sabe isso aí.
Again. <laughs> Evet.
Una, una mano cosa bikini.
O Porra,
Ahí, white pencil.
Görüşürüz.
Campos. Otostop çekmeye başladık. İlk gideceğimiz yer Campos. Campos diye bir şehre gideceğiz. Oradan sonra yine başka bir şehir ismini yazıp e, Bahia'ya doğru devam edeceğiz. Salvador'a gidiyoruz arkadaşlar. Campos, Campos, Campos. Kimse durmuyor bize. Ben de şarkı söylemeye başladım o yüzden. Abi bu, bu araba duruşu güzel. Campos! Hayır, Campos'a götür bizi ya. Çok tatlı değil mi? Arabaya bak. Durmuyor ama. Brezilya'da otostop çekmek zor. Durmuyorlar. Yanımda kadın olmasına rağmen, kız olmasına rağmen ee, zor. Durmuyorlar. Ve otostopta ilk duran abimiz.
Isso, isso porque eu faço isso de vez em quando, tá?
<laughs>
Mas não assim.
Ah, obrigado.
Ve dur, gitmek istediğimiz yerden bir durak daha ileri gidiyor. Heh, şöyle. Harika ya. Thank you very much.
Tem.
<laughs> You are in my video now.
Ai, meu, de meu inglês que falta. A diversidade de locais, é, é, natureza e é, locais bonitos para se estar, né?
Hum, sim, sim.
Pôr do sol.
Está uma coisa que é, está em lugar muito pobres, muito perto de lugares muito ricos. É, não sei, é estranho, um pouco estranho isso.
A diversidade cultural aqui é, é bem, é bem grande.
Mas
Entendeu? Já mais um pouco atrás, você vai chegar em Niterói, já é onde que a classe alta é, é a classe, a classe de econômica é alta.
Uhum. Não, tá.
Entendeu? Então tem essa divisão cultural e divisão financeira. E mais no Brasil. Ó, limite de Itaguá e Itaboraí. Já estamos na outra cidade já.
Mas já é uma coisa grande.
<laughs> Já falta menos do que antes.
Nossa, sim.
<laughs> Sim. Mas assim, tem um propósito, né?
Otostop çektiğimiz abi e, yolda giderken bir manzara gördü tepede.
Tem algum propósito?
O quê?
Sizi oraya çıkartayım dedi.
Essa viagem de vocês?
Tabii bunu beden diliyle anlatıyor.
Ah, porque eu comprei passagem para retornar à Itália.
Ve e, bizi tam tepeye çıkardı şimdi.
Aham.
Beraber arabayı şuraya koyduk hemen arka tarafta.
Era deve sair de Salvador.
Şimdi beraber e, tırmanış yapıyoruz beraber yukarı doğru.
Então tem que ir Salvador. Porque eu vou
Tu comprou passagem pro Rio, saindo de Salvador.
E, biraz burada zaman geçireceğiz. Sonra beraber yol devam edeceğiz. Harika değil mi ya?
Em no Rio, saindo de Salvador, exato.
<laughs> Otostop çekiyorsun ve e, buralı insanlar seni e, sana ülkelerini göstermek
Mas porque eu queria conhecer. Ah,
Bahia.
istiyorlar ve e, bunu seni daha beş dakika önce tanıdıkları insana yapıyorlar. Bence mükemmel bir duygu bu. Bunu defalarca yaşamış olmama rağmen her seferinde yine e, mutlu oluyorum. Say hello. <laughs> Merhaba. It is Turkish. You can say merhaba.
Merhaba.
Merhaba. <laughs>
Merhaba. <laughs> Mais meio-dia, vou chegar lá.
Ah.
I don't have any corp.
<laughs>
<laughs> Oh.
Bu arada terlik ayaklarıma vurdu. O yüzden terliği giyemiyorum. Ben bayağıdır böyle çıplak ayak takılıyorum ama toprağa basmak gibisi yok.
Tô terminando já.
Var mı? Yok. <laughs> Yürüyoruz daha bakalım.
Uns, tinha uns três argentinos que estavam indo pra Búzios. Aí levei.
Ve zirveye geldik. Ve zirvede yamaç paraşütü yapıyor insanlar.
Um, here, você pode ir ali? Você pode ir? Pode.
Yamaç paraşütü yapılan tepeye gelmişiz.
Só tenta ir um pouco mais lá pra baixo que eles.
Yep.
Uh, quero é não. Que mais quero é te dar um beijo e o teu corpo acariciar. Você bem sabe que te desejo. Está escrito no meu olhar.
Seu olhar.
Ah, você sabe cantar?
Não.
Eu não.
Eu sei a letra mais ou menos. Cantar não sei não.
Segura, segura que já ficou longe. Vai, ela vai, mas vai ficar longe. Vamos voltar, vamos dar um pré.
Tô ligado. É numa dessa que eu afino.
Vai conseguir decolar. Dá aquela estabilizada. Tão esticado aí, bom voo.
Direita, o cara pra direita.
Aí, bom voo, esticou o braço.
Isso, isso. Corre, corre, corre!
Aí, moleque!
Corre, corre!
E uçtu.
É.
Vai ganhar a rampa, moleque!
Oh, it's beautiful.
Selete dele igual a minha. Pra direita. Foi.
Bicho doido demais, cacete.
Vamos que a chuva tá vindo e...
Esquerda!
Ah. Arkadaş öyle bir yağmur yağdı ki biraz önce <laughs> suyumuz çıktı ya. Bayağı da yukarıdaydık. Gelmek çok uzun sürdü. Şimdi hepimiz sırılsıplak olduk. Şuna bakar mısınız? Ayaklarımı temizliyorum şu an arabaya binmeden önce. <laughs> Bayağı suyumuz çıktı yani. <laughs> Hello. Hello.
Hello.
<laughs> Herkes ıslandı. Take your passport, is inside it.
Oui.
Put here.
Is here.
Yeah.
Ah, good.
Şu an aşağı doğru inmeye çalışıyoruz. Yollar bayağı kaygan. O yüzden çok zor oluyor.
Ai, calma, relaxa.
Agora engata ré.
Eu só errei ali, ó, na hora que ela ali, hora ali, ó.
Çarptık ama çok fazla hızlı olmadı. Buradan nasıl döneceğiz şimdi bakalım. Evet, döndük.
Entendeu qual é a parada? Quando eu travo a roda da frente, ele desliza. Ó.
Evet, yavaş yavaş.
Show. Show de bola. Foi.
Mais ou menos, né? Tem um bom pedaço de barro.
Foi. Aqui eu vou tranquilo, porque aqui não tem muita inclinação, entendeu?
Só bater um pouquinho no barro.
Araba kaldı arkadaşlar burada. Battı. Gidemiyoruz. Şimdi dağın tepesinden böyle çantalarla inmeye çalışacağız. <laughs> Ee, ha?
The hi, Turkish?
What?
The hi?
The hi?
Hey.
Ha, hello. Ay, merhaba.
<laughs> No, no, hey, hey, hey.
Rain, yağmur.
Hey, ya, ya, ya,
Yağmur. Yağmuru yağmur demeye çalışıyor sabahtan beri.
Você pegou minha carteira e meu telefone, pegou?
Bildiğiniz gidemiyoruz arkadaşlar. Battık. <laughs> Bir otostop macerası daha bu şekilde <laughs> devam ediyor arkadaşlar. <laughs>
oh my God.
Que furada que a gente meteu eles, né?
Era só uma simples carona, amor.
The adventure?
Ha?
Uh, the adventure, adventure, yeah, yeah.
Adventure. Arkadaş şu halimize bak ya. <laughs> Efsane. Brezilya'nın <laughs> bilmem ne dağında, hiç bilmiyorum neredeyiz bu arada haritada.
I have you
Nerede olduğumuz hakkında hiçbir fikrim yok. Rio'dan bayağı uzaklaştık. Rastgele gördüğümüz bir dağın tepesine çıkıyoruz. Yamaç paraşütlerini izliyoruz ve yağmura yakalanıyoruz. <laughs> Araba batıyor <laughs> ve yola dağın tepesinden şu an yayan inmeye çalışıyoruz bu zırbıt gibi ve çantalarla beraber. Şimdi ee, dağın tepesinden eteklerine geldik. Köy gibi bir yerdeyiz. Böyle etrafımızda evler falan var. Şurada da çocuklar top oynuyor. Top değil de böyle bir şeyler oynuyorlar işte. Çok uzaktalar, gözükmüyor. Sesleri geliyor. Ee, oturuyoruz. <laughs> Böyle muhabbet ediyoruz. Etmeye çalışıyoruz daha doğrusu. Çünkü İngilizce bilmiyor. Ben de Portekizce bilmiyorum. <laughs> Öyle beden diliyle bir şeyler yapıyoruz. Ee, bizimkiler otostop çektiğimiz kişiler ee, şimdi biraz güneş çıkınca yolların kuruduğunu düşünerek arabayı almaya gittiler. Bakalım kaymadan gelebilirlerse arabayla gitmeye devam edeceğiz. Gelmezlerse hep beraber otostop çekeceğiz artık. <laughs> Şurada çok güzel bir tane at var. Size atı göstermek istiyorum. Şu telden atlayabilirsem tabii. Oh. Şunun güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar ya? Bu eşek mi at mı? Eşeğe benziyor. Bence eşek.
Bizim Bruna da oturuyor orada. <laughs> Sabahtan beri bana ee, bir şey anlatmaya çalışıyor. Anlamıyordum. Şimdi anladım ama. Heh, ne? Ha? Ha, oraya mı git diyorum. Benim fotoğrafımı çekecek. Oraya git dedi bana. Hadi çek bakalım. <laughs> Güzel duruyor muyum? Dur bir dakika, bir kamerayı kapatayım, ondan sonra çek. İkiler geliyor. <laughs> Kazasız belasız gelmişler herhalde. <laughs> Perfect.
A Bruna já tá uma cara de desespero ali já, ó, tipo...
<laughs> Gidelim mi? <laughs> Süper ya valla.
Eu acho que a pressão que tava me atrapalhando a descer do carro.
Good. Good.
Good.
Perfect.
Acho que era a pressão psicológica que vocês dentro do carro, muita pressão, entendeu?
Goed zeg, goed zeg.
Me senti um garoto pressionado.
Salim yola devam ediyoruz şu an. Diğer türlü var ya, bütün bu yolu yürümek zorunda kalacak.
It's okay now.
It's okay now.
It's okay now.
Did I again? <laughs>
Yeah.
Ve ayrılık vakti
Desculpa qualquer coisa.
Obrigada, não.
geldi.
Foi mal qualquer coisa.
<laughs>
Kyla.
Meu irmão, bom te conhecer.
Thank you very much.
Obrigado, é. Boa sorte.
Obrigado.
Bom te conhecer, boa viagem.
Thank you very much.
Qualquer coisa, gente, tem no Instagram.
Obrigado.
Ah, puxa.
Passou uma dificuldade aí, manda mensagem no
Thank you very much.
Ok, ok.
Instagram. Se der pra dar um suporte, a gente vai dar um suporte pra vocês.
Não, tudo bem. Muito obrigada.
Tá bom?
Bye bye. <laughs>
Bye bye!
I will I will upload to YouTube and I will send the link you can watch.
Ah, ok.
Ah.
Yeah.
Ok.
Bye bye.
Valeu.
Tchau, gente. Boa viagem.
Tchau, tchau.
Ciao. Thank you very much.
Boa sorte.
Obrigada.
Obrigado. Müthiş insanlar ya. Arkadaşlar e, sabahtan beri şey tartışması yapıyoruz. Para vermek istiyorlar bize. Ve zorla para verdiler. Ben almadım ama Bruna'ya verdiler. E, otobüs biletimizi aldılar. Üstüne para verdiler yemek yememiz için falan. Dedim ihtiyacımız yok demeye çalışıyorum daha doğrusu. İngilizce bilmiyorlar ama gerek yok falan dedim ama zorla işte yok bizim dinimizde böyle, işte Hristiyana'da böyle, biz yaparız falan diye e, verdiler para ve gittiler şu an. Ne diyorsun Bruna bu işe? Düşüncelerini alayım. <laughs> Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Hã? Like me? Like me?
Heh. <laughs> Bu konu hakkında. <laughs>
Pourquoi like me?
Arkadaşlar şimdi e, otobüs bekliyoruz. Param düştü. Casimiro. Casimiro'yu göster. Aferin sana. Aferin kızıma. Casimiro otobüsünü bekliyoruz. Otobüs gelecek. Birazdan otobüse bineceğiz. Ee, yaklaşık bir saatlik yolculuk yapacağız. Ondan sonra nereye? Casimiro'ya geleceğiz. Muhtemelen akşam olmuş olur orada. Orada da çadırımızı açarız, uyuruz. Daha sonra yine bir gün boyunca sürecek bir yolculuğumuz var. Yani bir günde gidebilirsek bir gün sürecek. Gidemezsek eğer iki gün sürecek. Yani yola devam edeceğiz. Öpüyorum. Sevgiler, saygılar. Sonsuz.
Só sol.
Bruna bana e, Portekizce öğretiyor. Ka- Cavano?
Carona.
Carona otostop çekmek demek. Potoo?
Volta.
Please?
Por favor.
Fofofo Karova.
Por favor.
Fofovo.
Por favor.
Fofovo.
Carona.
Fofofo Carona. E, lütfen otostop. <laughs> Onun gibi bir şey. E, oi merhaba demek. Tudo bem nasılsın? Tudo bem iyiyim.
<laughs>
<laughs> Tudo bem, tudo bem. E, bom dia günaydın demek. Başka ne var? Yes, you can tell me.
Buscando.
<laughs> Yok, sen e, bana öğret hiç mi? More.
Um, boa noite.
Boa noite.
Good night.
Ha, boa noite. Good night.
Uh,
Boa noite.
I don't know.
<laughs> Bu kadar.
Eu não sei.
Tüm Portekizcemiz bu kadar arkadaşlar. <laughs> Şimdilik Portekizce dersinden bu kadar. Diğer dersimizde görüşmek üzere. Ciao.
Şimdi otobüsten indik. Ee, Kaşmira diye bir yerdeyiz. Evet, bu şehrin adı Kaşmira. Buradan sonra e, yine otostop çekeceğiz. Bahia'ya doğru gideceğiz. Akşam olmak üzere. Ee, eğer gidemezsek yakınlarda bir yerde çadır açacağız. Çadırda kalacağız. Sabah yine devam edeceğiz. Şimdi otostop çekiyoruz. Şimdi bir tane e, abi aldı bizi. E, kamyon abi, kamyoncu abimiz. E, what was your name?
Tá fumando?
Tafimado.
Fabrício?
Fabrici.
Fabrício.
Abimizin adı Fabrici'ymiş. Fabrici abimiz de yaklaşık dört yüz kilometre falan yol gideceğiz. Yani beş altı saat falan yol gidiyor olacağız. Ee, ama ondan önce sanırım bir yerde konaklık, yani abi uyuyacak. Bizim de çadırımız var. Ee, biz de çadırı atacağız, bir yerde konaklarız. Bakalım, yol devam ediyor. Merhaba arkadaşlar. Ee, yaklaşık dört beş saatlik kamyon yolculuğu, tır yolculuğundan sonra e, böyle tırların, kamyoncuların dinlendiği bir yere geldik. O abi yoluna devam etti. Biz de hemen şu arkaya e, çadırımızı kurduk. Bilmiyorum karanlıkta gözüküyor ama şuraya çadır kurduk. E, bu akşam burada konaklayacağız. Yarın sabah güneş doğar doğmaz, hatta doğmadan önce yola koyulmuş olmamız gerekiyor. Çünkü daha gitmemiz gereken en az bin kilometrelik bir yol var. Bu arada haritadan baktım, kuş bakışı şu an sadece Rio'dan beş yüz kilometre gelmişiz. Yani git git bitmiyor yollar. Ee, önemli değil. Yollar çok güzel. Ee, inanılmaz güzel manzaralardan geçiyoruz. Bazen çok zor oluyor kalkıp e, te-, kamerayı alıp o manzaraları çekmek. Sadece bazen yaşıyorum. Bazen de e, Uyuyakalıyorum. Bazen de işte çekiyorum. Neyse şimdilik bu kadar. Kameram şarj bitmek üzere. Bundan sonraki macerayı çekemeyebilirim. Eğer telefonumdaki batarya eğer hala varsa oradan çekmeye devam edeceğim. Görüşmek üzere. Bay bay.